Düzce Belediye Başkanı Sayın Doktor Faruk Özlü, Çamlıevler Mahallesi'nde bizlerle birlikte. Vatandaş soruyor, başkan cevaplıyor, başlıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle rahatsızdım, şimdi iyiyim. Hoş geldiniz. Buyurun oturun. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Çamlıevler Mahallesi'nin değerli sakinleri, sizleri sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Mahallelerimizde mahalle sakinlerimizin şikayetlerini, taleplerini dinliyoruz. Göreve başladığım günlerden itibaren bu bölge, yani eski adı Kalıcı Konutlar, yeni adı Bahçeşehir olan bu bölge, iddia ediyorum Düzce'nin en güzel bölgesi. Yetmez. Türkiye'nin en güzel bölgesi. Bakın değerli arkadaşlar, şehircilik açısından bütün şehircilik kurallarının uygulandığı imar planlarında, yollarında hepsinin uygulandığı bir bölgedeyiz. Çok güzel bir bölge. Yani ben bu bölgeyi çok beğeniyorum, çok seviyorum.
Çamlıevler Mahallesi'nin çok kıymetli sakinleri, bu akşam bu toplantımıza icabet edip geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Sayın Bakanım, değerli muhtarım, kıymetli belediye başkan yardımcılarım, çok kıymetli birim müdürlerim, ben AK Parti Merkez İlçe Başkanı Avukat Buğra Alp Kocaman. Öncelikle sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu ve huzurunu yaşıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Kum taşıyan, çakıl taşıyan kamyonların üzeri branda yok. Her an, her an bir kazaya neden olabilir.
Genelde özel idarenin kamyonları. Onların da orada yukarıda ocakları olduğu için biz geldiğimizde oturduğumuzda dikkat ettik. Yani 5 dakikayı geçmiyor, devamlı bir kamyon iniyor. O kamyonların üstündeki kasalara bir koruyucu yaptıracağız. Genel sekreterle görüştük.
Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora.